Ediyorum. Gençler, aynı anda senkronize bir şekilde iş yapmaya başlayacağız. Ben size talimat vereceğim. İlk başta örneğin mercimek kondansatörleri monte edeceğiz. Göstereceğim. Bütün sınıf aynı anda aynı işi yapmak durumunda. Birlikte hareket etmek zorundayız. En ufak bir hatada plaketler gidebilir. Bu da imtihan işimizin yok olmasına neden olabilir. Devamlı söylemiyorum zaten. Mağdur olursunuz. O yüzden çok disiplinli hareket edeceğiz. Sessizlik olacak. Ben gerekli açıklamaları yapacağım zaten aynı anda. Şu anda havyalarımız ısınıyor. Ha, biraz sonra bir arka, e, burada üç kişinin